Allah kahretsin beni. Ellerim kırılsın. Ellerim kırılsın. Tek. Ellerim kırılsın. Ben Altay'a Sakaryaspor playoff maçı oynuyorum. Gol attım. O sırada da işte iki camiada şey hara, hararlı döneme. Ben Sakaryaspor söylüyorum, hep söylüyorum. Ben Tatancı severim Tatancı.
Adapazarı.
Ha, Adapazarı severim. Neyse oynuyoruz. Ben de böyle küçük Altay. Yani değil aslında da şöyle yani tam olarak aslında <laughs> yani şöyle hani küçük yani şeyine. Hani büyük Altay küçük Altay muhabbeti vardı. Hani biz de katıldık. Senin neyine lan? Avarel. Gerizekalı. otuz bin kişiyi görmüşsün orada, gaza gelmişsin.
Unutmadılar değil mi?
Çocuk doğdu. Ateşi var. İzmir'deyim. Ateşi çıktı. Menderes'te çocuğu dedim ki şeye götüreyim, sağlık ocağına. Ya bak yemin ediyorum sana. Sağlık ocağının kapısından bir çıktım. Hava otuz iki derece. Sağlık ocağının kapısından bir çıktım. Karşımda kocaman yazıyor. Lan Büyük Altay lokali.
<laughs> Eyvah.
Büyük Altay lokal mi? Büyük Altay kahvehane bildiğin yani. Baba yemin ederim çaycı var ya, çay dağıtan çaycı. Çaycıda bile atkı var. Hava kırk beş derece. Çaycı atkı, Altay atkısıyla geziyor. Dedim ki bunlar beni bir görürse buradan çıkışta <laughs> ben dedim meydan dayağı yedim. Velhasıl kelam oradan kaçtık bir şekilde falan. Ne gerek var abi? Adam beni görse. Adam haklı abi. Sen koskoca bir camiaya nasıl küçük Altay diyebilirsin? Sen kimsin ya hadsiz? He? Tenzih ediyorum, kendimden özür diliyorum. Kendimden de utanıyorum. Yıllardır da içimdedir. Söyleyemedim. Büyük Altay camiasından özür diliyorum ya. Kusura bak, yapma. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey gelmedi. İzmir'de gittim gel. Ama gerek yok abi. O forma için ter dökmüş bütün futbolculardan özür dilerim. Bir saygısızlıktı benim yaptığım. Bir camiaya, bir kuruluşa. Özür dilerim.